Herkes Vedat Muriç'in Lazio'ya transferini beklerken iki flash gelişme yaşandı. İtalyan ekibi uzun süredir Kosovalı golcüyü kadrosuna katmak için Fenerbahçe ile görüşmelerini sürdürüyor. Sıkı pazarlıklar yürüten iki takım arasında anlaşmanın tamamlandığı ve Muriç'in de yapılan teklifi kabul ettiği öne sürülmüştü. Fenerbahçe'nin Karagümrük ile oynanan hazırlık maçında kadroda yer almaması bu transferin kesin olarak gerçekleştiği iddialarını kuvvetlendirmişti. Ancak yaşanan gelişmenin transfer nedeniyle olmadığı belirtildi ve asıl gerçek ortaya çıktı. Kosovalı golcünün sakatlığı sebebiyle birkaç antrenmanda yer almadığı ve bu yüzden hazırlık maçında kadroda olmadığı öğrenildi. Kosova'nın 3 Eylül'de Uluslar Ligi'nde Moldova ve 6 Eylül'de Yunanistan ile yapacağı karşılaşmaların öncesinde aday kadro açıklandı. Milli takımın da yıldızlarından olan Vedat Muriç belirlenen 22 kişilik listede yer almadı. Kosovalı milli takım yardımcı antrenörü Muharrem Sahidi futbolcunun sakatlığı nedeniyle kadroya davet edilmediğini açıkladı. Sahidi yaptığı açıklamada Vedat'ın sakat olduğuna yönelik Fenerbahçe'den resmi doğrulama aldık dedi. Uzun süredir Muriç'in peşinde olan Lazio'nun transferde beklemeye geçtiği ifade edildi. İtalyan kaynaklı Città Celeste'nin haberine göre sakatlığı sebebiyle 3-4 hafta sahalardan uzak kalacağı belirtilen Vedat Muriç'in daha fazla forma giyememesi şüphesi Lazio'yu acele etmemeye itti. Lazio Sportif Direktörü Igli Tare'nin teknik direktör Inzaghi ve Vedat Muriç ile ilgili bir konuşma yaptığı belirtildi. Tare'nin bu transferde sakinliğini koruduğu ve yaşanan gelişmeleri takip edeceği bildirildi. Sarı lacivertli takımın Vedat Muriç'in bonservis ücreti olarak 18 milyon euroda diretmesi Lazio'nun yeniden düşünmesini sağladı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.